Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Tayland'a gitmeden bilmeniz gereken 11 tane şeyden bahsedeceğim ve biraz ipucu vereceğim. Bu anlatacaklarım Tayland'ın geneli için geçerli tabii ki de ama özellikle Phuket ve Phi Phi hakkında bahsediyor olacağım. Şimdi isterseniz videoya geçelim ve ben size bilmeniz gereken 11 tane şeyden bahsedeyim. Evet, ilk olarak sağlıkla başlayalım. Gitmeden önce olmanız gereken herhangi bir aşı yok. Bunu zaten daha önceki bilmeniz gerekenler videosunda anlatmıştım. Evet, aşıya ihtiyacınız yok. Ama orada hangi hastalıklar var, hangi aşılar olmam daha iyi olabilir gibi bir düşünceniz varsa bunun için de kontrol etmeniz gereken bir site var. Seyahat Sağlığı Gov.tr. Zaten açıklama kısmına da mutlaka linkini veririm. Buraya girerek gideceğiniz ülke, sadece Tayland için geçerli. Gideceğiniz ülkelerde hangi aşıya ihtiyaç var, hangi hastalıklar orada var, ne zamanlar oluyor onları öğrenebilirsiniz. Evet, aşıya gerek yok. Ama sinek gibi bir gerçek var ve özellikle mesela Phi Phi'de bize resmen saldırmışlardı. Tahmin edeceğiniz gibi zaten bizim vücudumuz Asya'nın sineklerine, oranın mikrobuna alışkın olmadığı için de tatili kabarıklıklar, kaşıntılar ve sıkıntılarla geçirmemeniz için koruyucu önlemler almanız gerekiyor. Bunların başında tabii ki de sinek kovucular geliyor. Sinek kovucu olarak eğer diyelim ki unuttunuz, orada marketlerden istediğinizi bulabiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Oradaki marketlerde bizim normalde bulabileceklerimizden daha yüksek DEET'li olanlar satılıyor. Yani siz diyelim ki bizim gibi çocukla seyahat ediyorsanız ya da DEET benim için zararlı, ben DEET'li olanlarda kullanmak istemiyorum diyorsanız resimde görmüş olduğunuz ürünleri kullanabiliyorsunuz. Çünkü ben bunları kullanıyorum genelde. Hatta bununla da yetinmiyorum. Çeşitli yağlardan kendime karışımlar elde ediyorum ve bunları bu içeriklerle karıştırıyorum. Böylece onların hem etkisini arttırmış oluyorum hem de daha çok ürün olmuş oluyor. Zaten bununla alakalı, yani kendi sinek kovucunuzu kendiniz yapmanızla alakalı bir video da çekeceğim. O zaman onun linkini de koyarım. Şu an sadece plan aşamasında tabii ki de. Evet, bu ilk maddede belirtmem gereken bir şey de, diyelim ki sinek kovucunuz var, bir şekilde kendiniz yaptınız ya da bir yerden aldınız. Mutlaka dışarı çıkmadan o sinek kovucuları uygulayın. Çünkü dışarıda sinekler var. İkinci mevzu da masaj. Mutlaka her yerde masaj yaptırmaya çalışın. Zaten Tayland'da Thai masajı diye bir masaj türü var. Biraz sert gelebilir. Çünkü hareketler biraz sert ve canınızı yakabilir ama gerçekten çok rahatlatıcı. Bu masajlar için de çeşitli aromaterapi yağları kullanabiliyorlar ya da Tiger Balm gibi kendi ürünlerini kullanabiliyorlar ya da herhangi bir yağ olmadan direkt masaj yapabiliyorlar. Bu seçenekleri kullanarak kendinize uygun masajı bulabilirsiniz. Fiyatlar da yaklaşık olarak tabii gideceğiniz yerin görüntüsüne, dükkanın büyüklüğü, küçüklüğüne göre 1 saatlik Thai masajı 300-450 baht arasında değişiyor. Üçüncü olarak telefon hatları. Zaten daha önce belirtmiştim. Şu an 3 tane telefon hattı var ben baktığımda turist hattı olarak.
Bunlar gayet kullanışlılar. Havaalanından alabilirsiniz. Şehrin içinde almakla havaalanı arasında almak arasında çok büyük bir fark yok ve ben açıkçası internetimin her zaman olmasını tercih ediyorum. Kendimi güvende hissetmek için. Ama burada bir size ipucu, bizim yaptığımız hatayı yapmayın. Biz havaalanında ilk gördüğümüz firmaya gidip almıştık ama ne kadar fark olacak diye düşünmüştük. Ama bayağı bir fark vardı. Hatta bilgisini de eklerim. Yani mutlaka hat alacaksanız 3 firmadan da teklif alıp ona göre en uygununu seçmeye çalışın. Dördüncü olarak harcamalar. Harcamalar için yanınızda mutlaka nakit bulundurun. Dolar bozdurma kısmına geldiğiniz zaman çok ilginç ki orada 50 dolar ve 100 dolar bozdurmak istiyorsanız farklı bir orandan hesaplıyorlar. 10, 25 gibi dolarlar bozdurmak istiyorsanız farklı bir orandan hesaplıyorlar. Yani mümkünse doları bozdururken 50'lik ya da 100'lük olarak bozdurmaya çalışın. Havaalanındaki kurlardan bahsedecek olursam, havaalanıyla şehir arasında tabii ki de fark var. Biz bozdurduğumuz zaman havaalanından 28,5'a bozdurmuşken Patong'da 30.1'e bozdurmuştuk. Bunun yanında eğer Phi Phi'ye gidecekseniz Phi Phi havaalanına aynı fiyatı veriyor. Yani 28.5'ten bozduruyor. Yani buradaki ipucum da şu. Eğer dolar bozduracaksanız havaalanında sadece gideceğiniz şehre kadar bozdurmanızı tavsiye ederim ve adalarda da para bozdurmayın. Beşinci olarak da pasaportla ilgili bir şey söyleyeceğim. İnternette araştırdığım zaman genelde pasaportunuzun kopyasını mutlaka yanınıza alın yazıyordu. Biz de öyle yaptık. Sadece Tayland için de değil, her ülke için geçerli. Diyelim ki pasaportunuz kayboldu bir şekilde, cüzdanınızda ya da başka bir yerde pasaportunuzun kopyası varsa işlemleri daha kolay halledebilirsiniz. Ya da ülkeden çıkışınız belki kolay olabilir. Bu da bir ipucu. Bir de her yerde şöyle bir şey yazıyordu. Hiçbir şekilde araba kiralarken ya da otelde pasaportunuzu bırakmayın, mutlaka geri alın. Altıncı bilgi feribotlar hakkında. Zaten ulaşım videosunda anlatmıştım. Feribot biletini bir gün önceden almanız yeterli. Herhangi bir şekilde gitmeden internetten almanıza gerek yok. Bileti alırken de feribotun klimalı olup olmadığına mutlaka dikkat edin. Çünkü bazı ikinci sınıf biletlerde, ki ikinci sınıf bilet alıyoruz, İkinci sınıf biletlerde feribotlarda klima olmuyor. Diyelim ki klimalı bir sefer aldınız. Bu sefer de klimalarda şöyle bir sorun var. Çok fazla açıyorlar klimaları ve gerçekten çok soğuk oluyor. Mutlaka yanınıza bir şal ya da üstünüzü örtecek bir şey bulundurun. Yedinci olarak tuvaletler. Umumi tuvaletlerde her zaman tuvalet kağıdı bulunmayabiliyor. Yani hazırlıklı olmak için ben sizin yerinizde olsam peçetemi ve ıslak mendilimi yanımda gezdiririm. Ama zaten artık şu Covid ortamında biliyorsunuz ki full dezenfektanla geziyoruz. 8. olarak havadan bahsedeceğim. Yağmurlu sezonda gidiyorsanız ya da sıcak sezonda gidiyorsanız yağmur yakalanma ihtimaliniz çok yüksek.
O yüzden mutlaka yanınızda böyle naylon, ufak yer kaplamayacak yağmurluklardan bulundurun. Çantanıza atın ve yağmur olduğunda çıkartıp kullanın. Biz yağmurlu sezonda gitmememize rağmen, yani normalde kuru sezonda gitmemize rağmen biz oradayken 2 kere yağmur yağdı. Allah'tan çok şiddetli yağmadı, günümüzü çok öldürmedi ama dediğim gibi yağmura yakalanma ihtimaliniz çok yüksek. Ha bir de bir ipucu. Sonuçta bir deniz ülkesine gidiyorsunuz. Adalara seyahat edebiliyorsunuz. Feribotlarla gidiyorsunuz, geliyorsunuz. O yüzden telefonunuzu, pasaportunuzu, cüzdanınızı koruyabilecek, su geçirmeyecek şeyler yanınızda bulundurun gitmeden. Dokuzuncu olarak biraz maliyetle alakalı aslında. Tüm Asya'da olduğu gibi pazarlık yapılabiliyor. Özellikle night market dediğimiz bu geceleri kurulan marketlerde yöresel lezzetleri bulabileceğiniz gibi, sokak lezzetlerini bulabileceğiniz gibi aynı zamanda hediyelik eşyaları da bulabiliyorsunuz. Pazarlıkla çok uygun fiyata güzel hediyelik eşyalar alabilirsiniz. 10. olarak da size bir ipucu vereceğim. Deniz planı yaparken mutlaka gelgitleri göz önünde bulundurun. Biz gittiğimiz zaman Aralık'ta saat 9 ile 2 arasında deniz güzeldi. O zamanlarda deniz yüksekti ama onun haricindeki zamanlarda deniz seviyesi çok düşüktü. Denize girilmeyecek şekilde düşüktü. Tabii bu gideceğiniz yerle, kalacağınız plajla alakalı birazcık da ama genel olarak gelgitlere mutlaka dikkat edin. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Biz Phi Phi'de kaldığımız gün ertesi sabah bir tur ayarlamak istedik. Bu long tail botlar dedikleri ufak geleneksel tekneleri var. Onlarla böyle bir tur yapmak istedik. Bizim kaldığımız yere suyun gelmesi ve bizim çıkabilmemiz sabah 9'du. O yüzden biz bir 10-15 dakika yürüyüp ana limana gidip oradan saat 7'de 7.30'da çıkabilmiştik. Yani dediğim gibi gelgitleri hesaba katmak lazım. Evet, 11. ve son olarak da size bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulama Klook, Asya ülkelerinde seyahatle ilgili şeyleri bulabileceğiniz bir uygulama. Misal araba kiralama seçenekleri, tur seçenekleri, vapurlar ve kullanıcı yorumları, bu tip şeyleri rahatla bulabileceğiniz ve aralarından yorumlara göre seçebileceğiniz bir uygulama. Sanırım benim şimdilik anlatacaklarım, aklıma gelenler bunlar. Umarım size faydalı olmuştur. Bundan sonraki videoda gezilecek yerler ve maliyet hesabından bahsediyor olacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.